Almanya'ya gelmeyle ilgili her şey. Tüm videolara baktığım zaman çok yanıltıcı buluyorum. O yüzden yardımcı olmak istiyorum. Kimsenin umudunu da kırmaya niyetim yok. Ama hani bir Antalya'ya nasıl gelirim mış gibi yayınlanıyor her şey. Almanya'ya nasıl gelirim? Yani Antalya, Türkiye'de yaşıyorsan Antalya'ya gittikten sonra ya güneşlenmeye gidiyorsundur ya da ziyarete gidiyorsundur ya da gezmeye gidiyorsundur. Antalya'da iş aramayı düşünmezsin. Antalya'da ev bulmayı düşünmezsin haliyle. Ama Almanya'ya nasıl gelirim den ziyade Almanya'ya geldikten sonra beni hangi sorumluluklar bekliyor üzerine yoğunlaşmak gerekir diye düşünüyorum. Böylece insanlar buraya geldikten sonra büyük bir karambolün içine, büyük bir boşluğun içine düşmezler. Çünkü şu an yaşanan son yıllarda büyük oranda bu. İnsanlar buraya geldikten sonra her şeyin bittiğini, ben geldim artık, başardım değil. Esas bundan sonra başlıyor. Dediğim gibi kimsenin umudunu kırmak istemiyorum ama buraya geldikten sonra sizi neler beklediğiyle ilgili sorularınız için açtım bu kanalı. Ve uzun yıllar burada yaşayan biri olarak, düzenini kurmuş biri olarak bu konuda sorularınızı bekliyorum.